Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle Alone in the Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her şey normale dönmüştü. Bir konuşalım bakalım bunda neler varmış.
Yes. She seems to be handling it quite well under the circumstances.
Hem. Tamam, bir daha konuşalım.
Does she still want to take Jeremy away from Derceto?
I will have to insist that you do. This is not that kind of institution.
Tamam. Bir daha konuşalım.
Jeremy, hang on for a little longer, okay? We'll be going back to New Orleans soon.
Oh, good. I do so miss the city lights.
Gidecek gidecek, merak etme de. Bir şeyler not ettik.
Case closed.
Bir bakayım hedefimiz neymiş. Jeremy ve Emily Hartford ile New Orleans'a geri dön.
He worried that
Dava kapanmış. İşler bitmiş. Burayı açamıyoruz ama. Hem. Neyse. Biz gidip geri dönelim de. Bayan Hartford'u beklemek mi? Bekleyelim.
Everyone knows what to do. Y'all know the new words.
Mrs. Thompson, we talked about this. I'm not sure everyone is comfortable.
Doctor, I insist. This is important. We've waited for so long, Doctor.
Let's just go with the old song. Not every change is an improvement.
Boss, good or bad, we need to move forward.
All in, Doc. Let's bet it all.
But we don't know what we're dealing with.
It'll be okay, Doctor. Better even.
Bunların düşüncesi ne ya böyle? Allah Allah.
Ever their praises in abundance to the black goat of the woods. Hear us, mother. Take pity on us. Take pity on us.
Ever their praises and
abundance to the black goat of the woods.
On us.
Hear us, mother,
and take pity on us.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Garip garip yürüyor. Lan çocuk.
Stop! Are you crazy?
This here's what needs to happen, Caulfield.
Grace, stop!
Lan olması gereken bu değil.
Detective, get my uncle out of here.
Jeremy, come with me. Get over here.
Lan çocuk gidiyordu çocuk.
Jeremy, come with Jeremy, come here!
No! There has to be a better way!
Senin mahvolmana da kurbanına da. Aa, kurban edildi, hadi gidelim. Bak bir kurban da edildi, hadi. Gitsek mi artık? Ormanın kara keçisini durdur.
I can't let that monster leave Derceto. I have to stop it.
Neyle durdurayım ormanın kara keçisini affeden? Sanki mermi var anasını satayım. Hala bak. Buradan da geçemiyoruz zaten. Ha, geçtik. Hayret. Gerçekten hayretler içindeyiz. Hiçbir şey yok. Aa. Nasıl avradını satayım. Biz nereden çık? Buradan gidecek herhalde. Yok. Ben yine yolları kaçırdım ya. Buradan gidelim. Belki burada bir şeyler vardır. Yok. Işığı açalım. Biz niye durduruyoruz ki? Onu da neyse. Birinin durdurması gerek herhalde. O kişi de biz. De nereden gidecek ki? Ben biraz mallaştım galiba bu yerlerde. Buradan bir geçiş yok. Allah Allah. Lan sıkıştık. Ha?
Yine sıkıştık. He? Buradan gidecek. Başka yer yok zaten. Tamam. Yolu bulduk. Mermi. Güzel. 19 mermimiz var bunda. Bunda da 11. Güzel. Bir şarjörü değiştirelim. Ama daha mermi lazım bize. Burada var bir mermi biraz daha. Daha lazım ama. Bakalım odaklanmış bir biçimde. Belki görürüz mermi bir şey. Yok. Aha burada var bir şeyler. Güzel. İçecek. Tabanca mermisi. İyi. Hoş. Aşağı indik. Burada var biraz mermi daha. İyi. Güzel. Tamam, ormanın kara keçisinin olduğu yere geldik. Ne biçim bir şey sen artık, sen de. Bağırma lan. Al bunu ya. Yani bir şeyler yapıyoruz da. Mermi doldururuz buradan, sıkıntı yoktur da. Anasını satayım. Anasını avradını satayım.
Tamam, senin şimdi ayaklarına sıkacağım ben. Onu tek yedik. Hem. Tamam. Daha odaklı inelim. Bazı şeyler daha odaklı olması lazım. Tamam. Burayı bir geç atlayamayız burayı. Atlayamıyoruz. Sıkıntı yok. Ne yapacağımı birazcık anladım gibi. Hızlıca oralara odaklanacağım. Mesela bir. Tamam. Tamam. Başka nerede var senin o şeyin? Gördüm. Tamam. Hızlı kalkış yaparsak.
Tamam. Sıkıntı yok. Mermi yok. Mermi dolduralım. Ne bir şeyler yaşandı. Bir mermi de değiştir. Hemen mermi değiştir. Galiba Mermi değiştir hızlıca. Yine. Aha. Çok güzel. Aha. Altında kaldı. Yendik mi? Bitti mi? Ormanın kara keçisini temizledik herhalde. Herhalde temizledik inşallah. Şimdi gelirmiş alırmış bizi içeri.
Detective!
Oh, what the hell was that?
I try to tell you. There was so much evidence. Their devotion to the Black Goat was like nothing I've ever seen before. I felt so dumb believing any of it, but I'm glad I did.
Are you okay?
İngilizce anlam yani
Everything is out of order. This isn't the way the story goes. I shouldn't be alive.
Yeah. Well, you're welcome, buddy.
çocuğu kurtardık da
How are you doing, sweetie?
I kinda like it. You ruined everything, but I'm not mad.
yani çocuğu kurtardık da yine de
All right, you ready to head back to New Orleans?
Come on, Jeremy. We're leaving.
Can I come?
I thought you said you didn't need saving.
Don't leave her. She's important.
Of course we're taking her with us.
Yay, I'm important.
hale bak ya. Bir geldik, ortalığı mahvettik. Şimdi de topuk, kaçış. Güzel. Bu da iyi, hoş. Sevimli. Ha, ev güzel yerdeymiş ama evin konumu olsun şey olsun bak. Göletin dibinde. Ve oyun da burada bitti. Hoş, güzel. You can... Ha. Tekrardan bütün silahlar açık bir biçimde işte oynayabilirsindir. İstersen. Evet arkadaşlar, bir serimizin daha burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki serilerimizde görüşmek üzere. Bay bay.